Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google'da yapabileceğiniz eğlenceli şeyler serisinin beşinci bölümüne çekiyorum. Daha çok bu serinin devamı için aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atıp ve video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu videoya toplamda on like gelirse bu serinin altıncı bölümü gelecek arkadaşlar. O yüzden like atmayı kesinlikle unutmayın. Ee, o zaman hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maddemizi hemen şu şekilde yazalım. İlk maddemiz arkadaşlar, Google Chrome'a The Wizard of Oz, Oz yazıyoruz arkadaşlar ve karşımıza şöyle bir ekran çıkacak. Bu The Wizard of Oz arkadaşlar bir, bir film. İzleyenler zaten bilir. Şimdi arkadaşlar buradaki hilemiz şu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi bir tane ayakkabı resmi var. Buna tıklıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde ekran dönüyor ve şu şekilde ekranımız e, kararıyor. Gri bir renk alıyor arkadaşlar şu şekilde. E, bunu geri döndürmek için de şuradaki bir tane kasırga simgesi var. Buna tıklıyoruz. Ve evet bu şekilde de arkadaşlar geri dönüyor. Yani e, buradaki ayakkabıya bastığınız zaman böyle ekran dönüyor, kararıyor. İşte böyle bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ee, siz de deneyip gerçekliğini görebilirsiniz arkadaşlar. Ve ilk hilemiz bu şekildeydi. Hemen hızlı bir şekilde ikinci hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci hilemize geldik. Ee, ikinci hilemiz arkadaşlar şu şekilde Google Chrome'a e, Joey Tribbiani yazıyoruz arkadaşlar. Ee, bunun da bir filmi vardı arkadaşlar. Şuradan zaten açıklaması var. Bunu böyle okuyabilirsiniz. Ee, bu da böyle bir film arkadaşlar. Ee, şimdi şurada gördüğünüz gibi bir tane e, pizza simgesi var arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman şu şekilde ortaya yemekler çıkıyor ve bir tane el böyle gelip yemekleri alıyor. Şöyle bir daha basalım. Ee, yani bu da bu şekilde bir hile arkadaşlar. Yine dediğim gibi e, önceki hileye benziyor arkadaşlar. E, siz de, de deneyip bunun gerçekliğini test edebilirsiniz arkadaşlar. E, ikinci hilemiz de bu şekildeydi. E, şimdi üçüncü ve son hilemize geçiş yapalım.
Evet arkadaşlar, üçüncü ve son hilemize gelmiş bulunmaktayız. Ee, Üçüncü hilemiz şu şekilde arkadaşlar. Ee, Google Chrome'a e, Blink H T M L yazıyoruz ve şu şekilde arkadaşlar e, bazı böyle blink kelimeleri bize göz kırpıyor. Gördüğünüz gibi blink ve H T M L e, kelimeleri bize göz kırpıyor. E, Blink arkadaşlar İngilizce'de göz kırpmak anlamına geliyor ve e, Google'da bize bu şekilde bir espri yapmış. Bu blink kelimeleri bize göz kırpıyor şu şekilde gördüğünüz gibi. E, bu da böyle arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Blinking falan işte burada arkadaşlar bize göz kırpıyor gibi bir espri yapmaya çalışmış Google. Ee, bu da bu şekilde, son hilemiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, ve videomuz da bu şekildeydi. Ee, evet arkadaşlar, e, videom bu şekildeydi. Dediğim gibi daha çok bu serinin devamı için aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoya toplamda on like gelirse e, bu serinin altıncı bölümü gelecek arkadaşlar. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.